Arkadaşlar bugün yapıyorum bu videomdan karşınızdayım. Ben size yeni aldığım bir kutuyu tanıtacağım. Kapağı gördüğünüz gibi böyle yanlardan böyle tutma yerleri var ve böyle açılıyor. Şaka şaka bunu tanıtacağım. Evet arkadaşlar, istiyorsanız hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar içini bir boşaltacağım, geliyorum. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz gibi bir kutum var. Kutunun içinde neler var videosu çekiyorum. Evet, istiyorsanız hemen başlayalım. Tadını çıkar. Reklamlarda göstereyim. Tamam, zaten şaka yapmıştım. Bugün sizinle bu videoyu çekmeyeceğim. Yeni aldığım hamurların videosunu çekeceğim. Çok inanılmaz. Gerçekten inandırıcı. Evet arkadaşlar, bunların kalıplarını ben çıkarttım. Daha hiç kullanmadım bile. Çıkarttım. Video çekiyorum. Maksimum boyuta ulaştı dedi. Sonra yeterli hafıza. Sonra bir daha video çektim. Sonra yeterli hafıza doldu dedi. Ve açtım. Bir daha kapanabiliyor ama ben hiç uğraşmadım. Hiç açmadım. Bunu açtım. Bir tek onu açtım. Daha bir kere bile oynamadım. Yemin ediyorum. O da niye? O da şey yüzünden, bir dakika şöyle sileyim. Şöyle. O da hep bu videolar yüzünden böyle durdurulan maksimum boyuta ulaştı diyen videolar yüzünden. Evet, sonra hemen başlayalım. İlk önce kırmızı göstereceğim. Size bir taktik gösterecektim. Koltuk yapma taktiği ama artık o koltuk gitti. Bu şekilde. <laughs> Evet, şu gördüğünüz gibi bir artık saçma sapan bir koltuğumuz oldu. <laughs> Şaka şaka. Şöyle bastırıyorsunuz. Şöyle. Evet, şöyle. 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 Her şey gördüğünüz gibi sesler geliyor. Evet, şöyle bir kulübe yapıyorum. Tabii siz göremiyorsunuz. Şöyle yapayım. Görmeniz için. Evet, bir dakika. Hop. Oo. <laughs> Evet, böyle bir şey. Gördüğünüz gibi kutu bu. Bunda artık yumurta açacağım. Galiba, bilmiyorum tam olarak. Şöyle gördüğünüz gibi düzeltiyorum ki şeylerim olmasın.
Oh. Şu an ayaklarım çıplak çünkü çorabıma çamaşır suyu döküldü. Annemle alışverişe gittik. Bunlar da Efe'ye gittik. Dolabı yerleştiriyordum. Banyonun dolabını. Diyeceksin sen niye yerleştiriyorsun? Ben ne bileyim, canım sıkılmıştı. Yerleştiriyordum. Hatta size ev turunda onu bile gösterebilirim. Ev turumu ne zaman yapacağım derseniz benim okuldan arkadaşlar mesela Ayşenur ve Zeynep beni izliyorlarsa onlar çok soruyor. Gerçekten Ayşenur ve Zeynep, şimdi izleyenler kim diye tekrar baştan Ayşenur Zeynep. Yorumlarda yazarım zaten Ayşenur Zeynep diye. Ay Ayşenur istiyordu, pardon Zeynep değil. Ayşenur istiyordu. Yazarım yoruma. İzleyin. Yorumlarda aşağıda video çok olmaz. Şurada bir süre var. Siz göremiyorsunuz. Bak şurada. Size göre burada gösteriliyor. Ama bana göre burada gösteriliyor. Evet, top yapacağım şimdi ben. Oy oy. Hiranur. Evet arkadaşlar, arkadaşımın kardeşi var Hiranur. O Cemre'yi aç diyormuş. Onu buradan çok seviyoruz. Esma desin. Bak Cemre senin adını söylüyor diye bakalım. O ne diyecek diye çok merak ediyorum. Aşağıda yorumlara yazsın lütfen. Esma Nur. Esma zaten kendi biliyor. <laughs> Yazsın lütfen. Tabi bu videoyu izlerse. Evet gördüğünüz gibi şöyle çok tatlı bir kavanozunun içinde bir saçlı bir hanımefendi duruyor. Hanımefendi, şöyle kürkünüzü çıkartabilir miyim? Çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı gerçekten. Şöyle bu marka şöyle Play-Doh'nun bir şeyi. Evet şöyle yuvarlayayım hemen. Çünkü bundan sonra dizimi açacağım. Dizimi izliyordum. Şuradan görebiliyor musunuz siz? Bilmiyorum ama üstünden şimşek çakıyor. Hop. Bu. Arkadaşlar bir dakika ya. Şimşeği kontrol edebiliyorum. Git gel. Si. Si. Si seni lan. Si seni. Si. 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 Poco. Si. Pokus. Pokus. Silin. Pokus pokus. Gel. Bak geldim. Evet arkadaşlar, gerçekten daha yeni fark ettim böyle bir şey olduğunu. Bay bay.
Oradan hangi videoyu izleyebilirsiniz? Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika geliyorum bir. Evet arkadaşlar. Evet bu şey bakıp geldim. Size onu şimdi diyeceğim. Evet şöyle diyeceğim. Evet arkadaşlar bugün size yumurtalarımı tanıttım. Ay yumurtalarımı diyorum, hamurlarımı tanıttım. Daha fazla hamur göstermem. Şeyler eğer videolar izliyorsanız aşağı yorumlar kısmına yazmaya, kanalıma hala abone değilseniz şuradaki butona basarak, sağdaki butona basarak abone olmayı, pokus pokus güç, daha çok pokus pokus güçleri istiyorsanız daha çok pokus pokus güçleri istiyorsanız şeyden yine yazmayı unutmayın. Şuradaki linke iyi diyeyim. Normalde demeyeceğim çünkü şimdi derseniz ki ne linki? Bir dakika. Evet, şuradaki i linkine tıklayarak, şuradaki i linkine, şimdi link diye şuradaki linke tıklayarak i linkini almam. <laughs> Şöyle bir tane, bir de şuraya i var. O linke tıklayarak Zehra ile yumurta açtık videosuna gidebilirsiniz. Hoşçakalın be. Zehra ile yumurta açtık videosunu izlemediyseniz şuradaki linke tıklayarak onu da izleyebilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay. Dur, unuttum. Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum. Buradan Esma'ya ve Şevval'e beni izleyenlerse selamlar. Hoşçakalın.